Avrupa Birliği bir Şubat'tan itibaren blok ülkelerine seyahatlerde geçerli olacak kuralları açıkladı. Avrupa Birliği'ne girişte ve A B ülkeleri arasındaki serbest dolaşımda uygulanacak yeni koronavirüsü seyahat kurallarına göre Turkovac, Çin aşısı Sinovac ve Rus yapımı Sputnik aşılarını olanlar aşı yaptırmış sayılmayacak. Avrupa Birliği'nin tanıdığı aşıları yaptıranlar dijital aşı pasaportu ile bunu kanıtlamak zorunda. Aksi halde Avrupa Birliği içerisinde dolaşamayacaklar. Bütün A B üyesi ülkelerle birlikte İsviçre, İngiltere, İrlanda ve Amerika Birleşik Devletleri ile Kanada içinde uygulanacak kurallar hem A B içinde dolaşımı hem de A B'ye giriş şartlarını değiştiriyor. Avrupa Birliği'ne girişte ve A B ülkeleri arasındaki serbest dolaşımda uygulanacak yeni koronavirüsü seyahat kurallarına uymayanlar örneğin Almanya'dan Hollanda'ya gidemeyecek. Almanya koronavirüsünü atlatanların raporlarını sadece üç ay geçerli sayacak. Güçlendirici aşı olmadan gidenler ve sınırda sorun çıkartanlar ülkeye alınamayabilecek. Üçüncü aşıyı olanlara A B içerisinde tam serbesti olacak, ayrıca test sonucu da istenmeyecek. İkinci aşının üzerinden dokuz ay geçmişse kişiler hiç aşılanmamış sayılacak. Hiç aşı yaptırmamış olanlar ya da A B'nin tanıdığı aşılardan yaptırmayanlar ya da güçlendirici aşıları yaptırmayanlardan ülkeye girişte P C R testi ya da hızlı test istenecek ve karantina uygulanacak. Ayrıca vizeleri de geciktirilebilecek. Testten kaçınanlar ya da şüpheli görünenler ülkeye alınmayabilecek. Aşı şartları bazı gruplar için ise yumuşatıldı. Uluslararası nakliyatta çalışan tır sürücüleri, tıbbi nedenlerle seyahat etmek zorunda kalan hastalar, denizciler ve on iki yaşından küçük çocuklarda katı aşı kuralları aranmayacak. on sekiz yaşına kadarki çocukların seyahatlerinde de test yeterli olabilecek. Koronavirüsünü atlatıp da bağışıklık geliştirmiş olanlar aşı olmadan sadece altı ay haklardan yararlanabilecek. Almanya için bu süre üç ay. Almanya'da korona atlatmış kişi üç ay içinde güçlendirici aşısını olmazsa aşı yaptırmamış sayılacak.